Evet arkadaşlar, Hayatın Penceresi'ne hoş geldiniz. Şu günlerde Ramazan'ın son günlerini yaşıyoruz. Güneşiniz bol, pencereniz açık olsun. Arkadaşlar, şeker bayramında çocukları sevindirmek için böyle birer hediye hazırladık. Görüyorsunuz. İçinde çeşitli şekerler var. Allah kabul etsin. Kadir Gecesi'ni idrak ettik. Sıra bayram namazımızda. Şöyle baksak bayağı var. yüz yüz elli tane var. Bunu alan çocuklar ne kadar sevinecek. Bakar mısınız? Sekiz. Uzunluğuna bakın. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like yapmayı unutmayın lütfen. Eğer abone olursanız Hayat Hanım çok sevinecektir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.